Evet, şimdi karlı bir Avrupa gününde, evet, sabahleyin görüştüğüm bir kişi bir hikaye anlattı. Hacca gittiğinde üç tane cenaze namazı ya da iki tane. Orada şöyle oluyor, namazlardan hemen sonra adam mesela namaza oturuyor. O sırada ölüyor. Çok kişi var ya, yaşlısı var. Şu zaten hacca genelde yaşlılar da gidebiliyor. Gençlerin de gitmesi lazım, ayrı konu da. Ölü veriyor. Ölünce adam namaz kılmaya gelmiş. Abdest almış, namaz kılıyor, ölüyor. Araplarda da bir adet var Hicaz bölgesinde. Hemen üzerinden kimlikleri alıyorlar. Hani e, o yıkıyorlar. E, namazdan sonra da gömü veriyorlar. Benim de bir ikindi namazından sonra aynı şey başıma gelmişti. Adam namaz kılmaya geliyor, ölüyor. Namaz kılarken birileri arka tarafta onu yıkıyorlar, kefenliyorlar. Namazdan sonra da Cennet-ül Baki'ye, Allah bana da Cennet-ül Baki'ye gömülmeyi nasip etsin. Yani gömüyor veriyorlar. Çünkü orası şey, Hazreti Osman bir gün Peygamber Efendimiz ok at diyor, buldukları mescidin oradan. Okun gittiği yerle burası arasında gömülen herkes cennete gidecek falan diyor. Yani falan demeyeyim de öyle diyor. Ben de belki doğrudur diye bir şekilde nereden yırtarız diye bakıyorum yani. Yani bir şekilde yırtmak lazım. Bu dünyayı güzel bir şekilde kapatmak lazım. Her neyse. Yani sonuçta dünyaya çok mu sarılıyoruz ki hocam dedi. Yani şöyle, para kazanmakta ayıp yok. Çok çalışmakta ayıp yok. Düzgün çalışmak, zamanında çalışmak, dürüst olmak, hak yememek, çok para kazanmak önemli ama Abdurrahman Geylani Hazretleri'nin dediği gibi köpeklerinin boynunda altın tasma varmış dergahın. Gelen birisi sormuş, İmam Efendi bu ne ya demiş ya. Köpekler altın tasmayla geziyor sizin dergahta. Biz onları kalbimize bağlamıyoruz demiş. Böyle. Soğuk bir gün, soğuk bir kış günü. Evet, kar yağıyor. Yani böyle. Geçici olan dünyayı unutmadan var gücümüzle ama asılarak, çünkü doğru insanların, hakiki insanların güçlü olması lazım. Kaptırmadan kendimizi, kapasite Allah'ın bize verdiği kapasiteyi en iyi şekilde değerlendirip çok para da kazanmak gereklidir yani. Evet. Ve hayırda harcamak.